Evet, bugünkü konumuz sayma ve permütasyon. TYT konularında sona doğru geliyoruz. Artık bu konular işte mantık, sayma ve permütasyon gibi konular aynı zamanda hem TYT'de hem de AYT'de çıkan konular. En az birer soru soruluyorlar ve belki de öğrencilerin en sevmediği derslerden, konulardan bir tanesi olabilir. Çünkü temel bir çözüm tekniği yok. Düşünme gerektiren bir konu sayma ve permütasyon. Şimdi sayma dediğimiz zaman arkadaşlar adı üstünde herhangi bir nesneleri saymak önemli olan. Bu sayma yaparken de en kısa sürede yapmak. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye saymak değil de en kısa sürede yapmak. Bunun ya toplama yoluyla sayarsınız ya da çarpma yoluyla sayarsınız. Yani bu mantıken bir ayırma, yani çok da önemli bir şey değil. Ama olayımız nedir? Toplama yoluyla sayıyorsanız veya sözcüğünü ararsınız cümlede. Olmayabilir, her zaman olacak diye bir şey de yok. Veya dediği zaman yani farklı seçenekleri aynı anda değil de farklı zamanlarda kullanabiliyorsam bu veya'dır. Yani örnekte göstermemiz gerekirse Ahmet Bey'in 5 gömlek, 3 kazak, 2 tişörtü vardır. Bunları birbiri üstü giymemek şartıyla. Yani siz gömleği, kazağı, tişörtü ne yaparsınız? Üstünüze giyersiniz değil mi yani? Pantolon gibi giymezsiniz. Dolayısıyla ya gömleği giymek zorundasınız, ya kazağı giymek zorundasınız, ya tişörtü giymek zorundasınız. Bunları aynı anda giyemezsiniz. O zaman bunu kaç farklı şekilde giyerim? 5 gömlekten birini veya 3 kazaktan birini veya 2 tişörtten birini giyerim. 10 farklı şekilde giyebilirim. Yani buradaki veya aslında olgunun kendisinden, konunun kendisinden gelmektedir. Bunu fark etmeniz gerekir. Aynı oran orantıda ters orantı mı doğru orantı mı? Yani her zaman size soruda bunun ters ya da doğru olduğunu vermez. Siz onun doğa olaylarının az çok farkında oluyorsanız bunun gidişatından doğru mu ters mi orantı olduğunu anlarsınız. Şimdi çarpma yolunda ise aynı anda bu şeyleri yapabiliyorsam, yani kadınların dediği kombin meselesi. Burada da ve sözcüğünü ararsınız cümlede, her zaman olmak zorunda değil. Örneğin Ahmet Bey'in 5 gömlek, 2 ceket, 2 pantolonu vardır. Bu sefer bunları aynı anda giyebilir. Dolayısıyla 5 gömlekten birini giyer, çarpı diyelim bir gömlek için farklı iki ceketini giyebilir. Yine aynı şekilde bir gömlek bir ceket için farklı iki pantolonu giyebilir. Bu durumda çarpmamız gerekiyor yani. Dolayısıyla 20 tane farklı şekilde bu kombini yapabilir.
Şimdi bu sayma şekillerini farklı soru tiplerinde nasıl yapacağız? Üçüncü soru. Bir pastane menüsünde tost, içecek ve tatlı kategorilerinde yiyecekler ve içecekler bulunmaktadır. Tost çeşitlerini vermiş, içecek çeşitlerini vermiş, tatlı çeşitlerini vermiş, soruyor bize. A şıkkında demiş ki buna göre Veli bu menüden bir tost, bir içecek ve bir tatlıyı kaç farklı şekilde seçebilir? Yani her birinden birer tane alacak ve her biri değiştikçe farklı bir menü olmuş olacak. Dolayısıyla tost için 3 seçeneği var. Bu her bir tost için limonata ya da çay içerse 2 seçeneği var. Tatlı için de yine 2 seçeneği var. Dolayısıyla bunları çarpmamız gerekir. 12 farklı şekilde bu siparişi verebilir. Fakat Kübra diyor bir tane sipariş verecektir. Bu siparişi kaç farklı şekilde verebilir? Yani ya 3 tosttan birini alacak, ya 2 içecekten birini alacak, ya da 2 tatlıdan birini alacak. Yani 7 farklı şekilde seçebilir. Yani bir tane bir şey yiyecek. Ya kaşar tost yiyecek, ya sütlaç yiyecek, ya çay içecek sadece. Ama Veli'nin meselesi ise bunları kombin şeklinde yapacak. Yani tost, limonata, şekerpare tatlısı, pardon, kaşarlı tost, limonata, şekerpare tatlısı ya da sucuklu tost, limonata, şekerpare tatlısı. Dolayısıyla bunların her biri değiştikçe farklı bir sipariş olduğundan bunları çarpmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya gelecek olursak demiş ki yukarıda A, B, C şehirleri ve yollar verilmiştir. Bir kişi A şehrinden C şehrine kaç farklı yoldan gidebilir? Şimdi ya direkt gidilecek, direkt iki tane yol var, 2 veya B şehrine uğrayıp gidecek. B şehrine uğrarken de B şehri ilk başta 3 yoldan gidebiliyor. Çarpı her bir yol için burada 4 yol var. Yani 3 çarpı 4 12 yol var. Yani toplam 2 artı 12'den 14 farklı şekilde gidebilir diyoruz A şehrinden B şehrine. Şimdi bu sorunun asıl şahları bunlar. Bu konunun. Şimdi diyor ki A kümesi 0, 1, 2, 3, 4, 5 elemanlarından oluşmaktadır. Buna göre bu elemanlar kullanılarak şıklı şıklı sorular sormuşuz. A şıkkında 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir diyor. Şimdi 3 basamaklı kaç sayı yazılabilir derken size farklı deme diyorsa buradaki sayıların hepsini birden fazla kez kullanabiliriz. Dolayısıyla bakın sayma ne yapacağım? 3 tane basamak var. Ben yüzler basamağına kaç sayı koyabilirim? Sıfırı koyamam. Çünkü sıfırı koyduğum zaman 3 basamaklı bir sayı olur. O zaman 5 tane sayı koyabilirim. Çarpı onlar basamağına bütün sayıları koyabilirim. Yani 6 tane. Yine birler basamağına bütün sayıları koyabilirim. Bunları çarptığım zaman 180 farklı sayı yazabiliyormuşum.
B şıkkına geldiğim zaman rakamları farklı 3 basamaklı diyor. Yine aynı mantık. Çiziyoruz bunu. Yine yüzler basamağına 0 koyamıyorum. Dolayısıyla 5 tane sayı koyabiliyorum. Ama onlar basamağına diyelim ki 5'i koyduk. Ya da işte 3'ü koyduk. Geriye 6 rakamdan yine 5 rakam kaldı. Çünkü birini kullandık. Dolayısıyla buraya yine 5 yazıyoruz. Buraya ise 2 rakamı kullandığımız için 6 rakamdan 2 rakam çıktı. 4 yazıyoruz ve bunları çarpıyoruz. Bu durumda 100 tane rakamları farklı sayı yazabiliyormuşum. Şimdi C şıkkına gelirsek 400'den büyük kaç sayı yazılabilir diyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir durum daha var. Basamak sayısını belirtmemiş. Yani 400'den büyük 4 basamaklı da olabilir, 5 basamaklı da olabilir, 6 basamaklı da olabilir, 7 de olabilir ama zaten rakam 6 tane olduğu için en fazla 6 basamaklı olabilir. Dolayısıyla önce 3 basamakları düşünelim ve rakamlar farklı dememiş. Dikkat edelim. O zaman şimdi 3 basamaklı şöyle yaptığım zaman 3 basamaklı buraya 400'den büyük olması için en az 4 koyabilirim değil mi? Yani 0, 1, 2, 3'ü koyamam. O zaman 4 ve 5'i koyabileceğim için 2 tane sayı koyabilirim buraya. Rakam koyabilirim. Ondan sonra rakamlar fark edememiş. 400'ü koyduktan sonra buraya istediğim 6 rakamı da koyabilirim. Buraya da 6 rakamı da koyabilirim. Çarparsam bunları 72 tane olur. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir husus daha var. 400'den büyük diyor. 400'ü saymamam lazım. Dolayısıyla bu çarpma işlemiyle bulduğum sayılar arasında 400 de var. Neden? Buraya 4 koydum mesela. Buraya 0 koydum. Buraya 0 koydum. O yüzden buradan o 400'ü çıkarıyoruz. 71 tane sayı yazabiliriz. Sonra 4 basamaklı, zaten 4 basamaklı sayıların hepsi 400'den büyüktür değil mi? O zaman sadece başa 0 koyamamaya dikkat edeceğiz. Çünkü rakamlar fark edememiş. 5 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 olmuş oluyor. Sonra 5 basamaklı sayı yazabiliriz. Bu da yine 5 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 olabiliyor. Sonra da 6 basamaklı bir sayı yazabiliriz. Bu da 5 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 çarpı 6 olabiliyor. Yani 71 artı 5 çarpı 6 üzeri 3 artı 5 çarpı 6 üzeri 4 artı 5 çarpı 6 üzeri 5. Bunların hepsinin toplamı kadar 400'den büyük sayı yazabiliyoruz. Yani sadece 3 basamak deseydi cevabımız 71 idi. Rakamları farklı 3 basamaklı kaç çift sayı yazılabilir diyor. Şimdi şuraya sorunun şeyleri gitti. Şuraya ben sayılarımızı yazayım tekrar sizin için. Şunlar vardı. 6 tane sayımız var. Rakamımız var. Rakamları farklı 3 basamaklı kaç çift sayı yazılabilir? Şimdi bakın burası önemli. Şimdi 3 basamaklı diyor, çift diyor. Şimdi çift, bir de böyle sorularda önce spesifik verdiği şey yere sayıyı koymamız gerekiyor. Şimdi çift dediği için önce burayı doldurmamız lazım. Kaç tane çift rakam var elimizde? 4, 2, 0 olmak üzere 3 tane var. Şimdi rakamlar farklı demesi de bizi burada Tonga'ya düşürüyor. Neden? Şimdi ben buraya 0'ı koyarsam mesela şimdi 0, 2, 4'ü koydum ya.
3 tane sayı koydum. Eğer böyle yaparsam, şimdi yüzler basamağına geliyorum. Buraya 0 koyamıyorum değil mi zaten kendiliğinden? Şimdi o zaman mesela birler basamağına 0'ı koyarsam zaten 5 seçeneğim var. Ama birler basamağına 2'yi koyarsam 0 da koyamadığım için 4 seçeneğim var. Dolayısıyla burada seçenek değiştiği için ben bu 0 denen üçkağıtçıyı ayrı değerlendirmem lazım. Çünkü benim işimi bozuyor. Dolayısıyla önce buraya 0 koyduğumu varsayıyorum. Yani bir sayı koydum sadece. Sonra yüzler basamağına geliyorum. Buradaki 5 rakamı da koyabilirim. Sonra onlar basamağına 4 rakam koyabilirim. Yani bu 20 oluyor. 20 tane sıfırla biten çift sayı yazabiliyoruz yani. Sonra bir de buraya 2 veya 4'ü koyuyorum. 2 ve 4 çok fark etmeyecek. Yani 2 tane sayı koyabiliyorum. Dolayısıyla 2'den 4'ten birini koydum ya. Bakın ne oldu? 0'ı da koyamayacağım için ne oldu? 4 tane buraya rakam koyabiliyorum. Sonra 2 tane koydum. Artık 0 daha işte oyun içine girdi. Dolayısıyla yine 4 tane rakam koyabiliyorum. 4 çarpı 4 16, 2 de 32 olmuş oluyor. Bu ikisini toplarsam 52 tane 3 basamaklı rakamları farklı çift sayı yazabiliyormuşum. Rakamlar farklı 5'e bölünebilen 3 basamaklı kaç sayı yazabilir? Bu da aynı mantık. 5'e bölünmesi için 0 ya da 5 koymam lazım. 0'ı ayrı değerlendirmem lazım. 0 benim işimi genelde bozar arkadaşlar. Yani rakamlar farklı demese bozmaz. Ama rakamlar farklı deyince bozar. Dolayısıyla 0'ı ayrı bir koydum. Bir tane sayı. Buraya 0 haricinde 5 sayının her birini koyabilirim. 2 tane sayı kullandığım için buraya 4 sayı koyabilirim. 5 çarpı 4'ten 20. Şimdi buraya 5'i koyduğumu varsayarsam 1. Buraya 0'ı koyamayacağım için yüzler basamağına 4. Sonra 0 oyun içine dahil oldu. 4, 4 çarpı 4'ten 16. Toplarsam 36 tane sayı yazılabiliyormuş diyoruz. Evet. 5. soruyu da yaptık. Şimdi 6. soruya gelelim. 5 cevap şıklı sorulardan oluşan bir testte, yani bir soruda A, B, C, D, E olmak üzere 5 tane cevap şıkkı varmış. 10 tane soru bulunuyormuş. Bu testin cevap anahtarı hazırlanmak isteniyormuş. Ama ard arda gelen 4 testin cevabının farklı olması istenmiş. Şimdi ben birinci sorunun cevabının anahtarı ne yapabilirim? A, B, C, D, E var. Herhangi birini yapabilirim. Yani 5 farklı seçeneğim var. Çarpı. İkinci sorumu şuraya da aslında size görsel olarak şu A, B, C, D olsun. Şöyle biraz bu birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, şık cevap anahtarı, işte beşinci soru, 6'ya kadar geleyim. Hepsini yapmayayım. Şimdi mesela 5'inden birini diyelim ki B şıkkını işaretledik. Sonra ikinci soruda B şıkkı hariç 4 tane seçeneğim var. Yani burayı işaretleyemiyorum. O yüzden 4 tane seçeneğim var. Çünkü 4 soru arda arda farklı olmasını istiyorum. Dolayısıyla diyelim ki buraya C'yi işaretledim. Şimdi üçüncü soruda B ve C ikisini de işaretleyemiyorum. O zaman üçüncü soru için 3 tane seçeneğim hakkım kaldı. Dördüncü soruya geldiğimde Diyelim burada bunu işaretledim. Dördüncü soruya geldiğimde B, C ve D işaretleyemiyorum. Dolayısıyla iki tane seçeneğim kaldı. Şimdi buradan sonrası önemli. Diyelim burada E'yi işaretledim. Şimdi arda arda gelen 4 soru dediği için artık birinci soru benim umurumda değil. Yani neden? Çünkü bakın 4 soru kaydı. 4 soru şurada artık. Birinci soru benim umurumda değil. Dolayısıyla ben artık şunu işaretleyemem, şunu işaretleyemem, şunu işaretleyemem ama artık B'yi işaretleyebilirim. Yani yine iki tane seçeneğim kalıyor. Ve bu şekilde bu mantıkla 2 2 diye gidiyor. Toplam 10 soru vardı. İlk 3 soru böyle oldu. Sonraki 10 soruda 2 ile çarpacağız. Yani bunun cevabı 5 çarpı 4 çarpı 3. Yani ya da şöyle de bulabilirsiniz şıklarda. Şimdi şurası bir kere 2 üzeri 7. Şurada 2 üzeri 2. Dolayısıyla ne olmuş olacak? 15 çarpı 2 üzeri 9 tane olmuş olacak. Bu kadar farklı cevap anahtarı yapabiliyormuşum. Şimdi sayma konusunu işledik. Şimdi sıra geldi permütasyon denen olguyu tanımlamaya. Şimdi permütasyon demek arkadaşlar sıralama demek aslında. Burada mesela n tane cismi işte r tane yere kaç farklı şekilde sıralayabilirim sorularının cevabını alıyoruz ama permütasyonu her zaman formülünü kullanmanıza gerek yok. Çünkü sayma şeklinde biraz sonra anlatacağım. Bu yukarıda yaptığımız sayma metoduyla permütasyon sorularının hepsini çözebiliriz. Ama tabii ki permütasyonun formülünü bilmemiz lazım. Çünkü direkt formülde sorabilirler. Formülümüz şu. P permütasyon N'nin R'lisi demek arkadaşlar. N faktöriyeli N eksi R faktöriyeli bölüyoruz. Eğer faktöriyel hakkında bilgi bilmiyorsanız faktöriyeli işlediğimiz derse bir göz atabilirsiniz. Yani N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel şeklinde sıralamış oluyor. Yani bu ne demek? Hemen 7. soruda bakalım. Önce bu formüllü soruyu yapalım. Şimdi neymiş? Bu bakın P'nin N'nin birlisi neymiş? N faktöriyel bölü N eksi 1 faktöriyel artı 2'nin ikilisi neymiş? 2 faktöriyel bölü 2 eksi 2 faktöriyel artı 3 faktöriyel bölü 3 eksi 2 faktöriyel. Bu eşittir 15'miş. Şimdi bakalım bunu nasıl açıyorduk? Faktöriyel sorularında n çarpı n eksi 1 faktöriyel diye açabilirim. Aşağıda da n eksi 1 faktöriyel var. Ne oldu? Bu ikisi sadeleşti. Artı 2 faktöriyel 2, 2 eksi 2 0 olduğu için 0 faktöriyelde 1, 1 yazdım. Artı 3 faktöriyel 3 çarpı 2'den 6. 3 eksi 2 faktöriyel 1 faktöriyel 1. Bu 15'miş. Yani ne olmuş oldu? N artı 8 15 olduğundan N 7 olmuş oldu. Şimdi asıl mesele şu. 6 kişi 4 sandalye kaç farklı şekilde oturabilir? Şimdi bunu permütasyon formülüne şöyle yapacaksınız hemen. Diyeceksiniz ki permütasyon 6'nın dörtlüsü. Yani 6 faktöriyel bölü 6 eksi 4 faktöriyelden yazayım isterseniz 6 eksi 4 faktöriyel. Dolayısıyla 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Bunu da 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 çarpı 2 faktöriyel bölü 2 faktöriyelden 2'ler gitti. 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 olmuş oldu. Cevap. Bunu çarparsanız. Şimdi bunu ben size sayma yoluyla yapmayı öğreteyim. 4 tane sandalye var arkadaşlar. Şöyle. Ben buraya 6 kişiden kaç kişi koyabilirim? 6 kişiyi koyabilirim. Sonra buraya geriye elimde 5 kişi kaldı. 5 kişiyi koyabilirim. Aynı sayı sorularında yaptığımız gibi. Buraya 4 kişiyi koyabilirim. Buraya 3 kişiyi koyabilirim. Bunları çarptığım zaman da bununla tamamen tıpkısının aynısı oluyor. Dolayısıyla permütasyon formülünü ezberleyip kullanmanıza gerek yok. Saymayla bu soruların hepsinin üstesinden gelebilirsiniz. Şimdi devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin ikili permütasyonların sayısı. Bu ne demek ikili permütasyonları? Yani ikişer ikişer bunları gruplandıracağım ama gruplandırırken sıram önemli. Yani 7 sayıyı iki farklı koltuğa, yani şöyle düşünebilirsiniz aslında bu soru şuna benziyor. 7 kişi iki farklı koltuğa kaç farklı şekilde oturabilir? Yani buraya 7 kişi gelebilir, buraya 6 kişi gelebilir. Değil mi? Yani ne olmuş oluyor? Aslında 42. Bakalım 7'nin ikili permütasyonu diye düşünebilirsiniz. 7 faktöriyel bölü 7 eksi 2 faktöriyel, yani 5 faktöriyel. Ne olmuş oluyor? 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel. Bunlar gitti. Bakın 42 oldu. Yani 7 çarpı 6'dan da bunu bulabilirsiniz zaten. Yani permütasyon dediğimiz şu. 1, 2 ile 2, 1 de bu işin içinde. Şimdi kombinasyonu bir dahaki derste anlattığımızda 1, 2 ile 2, 1 aynı şey olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü o seçme. Burada ise sıralıyoruz. Yani önce birinci numaralı insanı mı, ikinci numaralı insanı mı, yani Ahmet'i mi, Mehmet'i mi seçtiğimiz önemli. Ama kombinasyon önemli olmayacak. Burada önemli olduğu için bu 1, 2'yi iki kere sayıyoruz arkadaşlar. 5 kişi fotoğraf çektirmek için düz bir sırada kaç farklı şekilde sıralanabilirler? Şimdi bakın, yani 5 kişi 5 tane yer var. O zaman bu nedir? Permütasyon 5'in beşlisi. Yani 5 faktöriyel bölü 5 eksi 5 faktöriyel. Yani 5 faktöriyel bölü 0 faktöriyel, yani 5 faktöriyel bölü 1. Yani 5 faktöriyel. Ya da 5 tane çizgi çekerseniz buraya 5 kişiden biri, buraya 4 kişiden biri, buraya geri kalan 3 kişiden biri, 2 kişiden biri, 1 kişiden biri deyip çarparsanız yine aynı mantığa, sonuca ulaşırsınız. Şimdi bu soruya bakalım. 3 fizik kitabı, 4 matematik kitabı, bir rafa yan yana aynı cins kitaplar bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilebilir? Şimdi normalde ne yapardık biz bunu? 7 tane kitap olduğu için 7 faktöriyel şeklinde olmuş oluyordu. Ama burada bir şart koşmuş bize. Demiş ki aynı cins kitaplar birbiriyle yan yana olacak. Demek ki fizik kitapları şöyle yan yana olacak. Matematik kitapları da maviyle gösterelim. Bu dördü de ayrı bir şekilde yan yana olacak. Şimdi o zaman ama bunlar kendisi değişebilir. Yani mesela sallıyorum 3 tane farklı yayın kitap var. Bilgisayar malı 3, 4, 5 acil mesela. Bunların kendi arasında kaç faktöriyel şekilde sıralanabilir? 3 faktöriyel şekilde. Bunlar kendi arasında 4 faktöriyel şekilde. Bir de bunlar kendi arasında sıralanabilir değil mi? Mavi başa gelebilir, kırmızı sona gelebilir. Yani iki tane insan diye düşünün. Bunları bağladığınızı düşünün. Bağladığınızda iki tane cisim var. Bunlar da 2 faktöriyel şekilde sıralanabilir. Yani sonucumuz 3 faktöriyel çarpı 4 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olmuş oluyor. Şimdi 12. soruya gelelim. Bu da demiş ki şekilde iki sıra halinde bulunan 7 boş koltuk var. Bir sıra bu, bir sıra bu. 3 erkek 4 kadın varmış. Erkekler yan yana olmak şartıyla kaç faktöriyel şekilde oturabilirler? Bir kere erkekler yan yana olacaksa şu sıraya 3'e oturabilir. Doğru mu? Evet. Ama 3'e oturabilir. Ne olacak? 3 faktöriyel şekilde sıralanacaklar bunlar. Aşağı 4 kadın da 4 faktöriyel şekilde oturmuş olacak. Bu bir durum. Veya, şimdi farklı bir duruma geldiğimiz için veya diyoruz. Dolayısıyla toplamamız lazım. İkinci durum erkeklerin aşağı tarafa oturması. Aşağı tarafa nasıl oturabilirler? Şimdi ya bu tarafa yatık oturabilirler. Yani şöyle şu üçü oturabilirler. Ya da şu üçünde oturabilirler. Dolayısıyla ne yapmamız lazım? Bulduğumuz şeyi 2'ye çarpmamız lazım. Yani bir durum bulalım. Şimdi buraya oturduklarını varsayalım. 3 faktöriyel şekilde sıralanırlar. Sonra bu boşluğa bir tane kadın oturacak. Yani 4 kadından biri oturacak. Bu sıralanmış oluyor. Ama bir de iki durum var bunda. Yani erkekler bu tarafa yatık da oturabilirler. Yan yana oturacaklar için başka durum yok. Bunu da 2 ile çarpacağız. Çarpı devam ediyoruz. Yukarıya da 3 tane kadını, geriye kalan 3 kadını sıralayacağız. O da 3 faktöriyel olmuş olur. Dolayısıyla bunun cevabı bu olmuş oluyor. Bunu biraz daha düzenleyelim isterseniz. Burada ne oluyor? 2 artı 8, 2 çarpı 4 8. Bu da 6 olduğu için 48 çarpı 3 faktöriyel olmuş oluyor. Bu da 4 Faktöriyel 24 olduğu için 24 çarpı 3 faktöriyel olmuş oluyor. 24 ile 48 toplarsak 60, 72. 72 çarpı 3 faktöriyel şeklinde şıklarda görebilirsiniz. Mesela bunu daha da düzeltebilirler. Burada şimdi 4 çarpanı var mı? Bak var, bakalım. 4 de bölersem 4 çarpı 18 olur. 5 çarpanı yok ama mesela. O zaman bu 4'ü bu 3'ün yanına eklersek çarpı 3 faktöriyel olduğu için 4 çarpı 3 faktöriyel 4 faktöriyel olduğu için 18 çarpı 4 faktöriyel şeklinde de şıklarda görebilirsiniz bu soruda şıklar olsaydı. Şimdi dairesel permütasyon var. Dairesel permütasyonda olayımız şu. Normalde düz bir sırada n kişi n faktöriyel şekilde sıralanabiliyordu. Burada n eksi 1 faktöriyel şeklinde. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi dairesel bir durum var. Diyelim 4 kişi var. A1, A2, A3, A4. Biz şimdi A hepsini birer kaydırsak, mesela A1'i buraya kaydırsam, A4'ü buraya, A3'ü buraya, A2 buraya. Sanki yerlerini değiştiriyoruz ama bir şey değişmiyor değil mi? Yine aynı sıralar. Dolayısıyla bunu biz birini sabitlememiz lazım. Birini sabitleyeceğiz. Diğerlerini yer değiştireceğiz bu üçünü. Dolayısıyla birini sabitlediğimiz için onu çıkardığımız için n eksi 1 faktöriyel olmuş oluyor. Şimdi soruya bakacak olursak 5 kişi yuvarlak bir masa etrafında sıralanacaktır. Bu 5 kişi içerisinde Hülya ve Sude yan yana oturmak şartıyla. Şimdi Hülya ve Sude'yi bir kere bağlayalım. Yani bunlar kendi aralarında iki faktöriyel şekilde sıralanır. Geriye de kaç kişi kaldı? 3 kişi daha kaldı. Dolayısıyla burada 4 kişi varmış gibi düşünelim. 4 kişiden birini sabitlediğimiz zaman 4 eksi 1'den 3 faktöriyel şeklinde sıralanır bunlar da. Dolayısıyla cevabımız bu olmuş olur. 4 çarpı 6'dan pardon 2 çarpı 6'dan 12 olmuş oluyor cevabımız. Sonra bir de tekrarı permütasyon var arkadaşlar. Tekrarı permütasyonda da sıralanacak cisimler arasında aynı cinsten maddeler varsa onların yer değiştirmesi sıralamanın sayısını arttırmaz. Yani örnek vereyim. Şimdi bakın renkle örnek vereyim. Şimdi burada mavi bilye olsun iki tane. Şurada bir tane kırmızı bilye olsun. İşte bir tane sarı bilye olsun. Şimdi ikinci durum yapıyorum. Ben bu iki mavisini yer değiştiriyorum. Bakın iki mavi bilyeyi yer değiştirdim. Görüntü olarak bir şey değişti mi? Değişmedi. Dolayısıyla işte o iki mavi bilye yer değiştirmeyi saymamam lazım. Dolayısıyla onları faktöriyel şekilde bölmem lazım. Yani örnek olarak yapacak olursak bakın burada yine bilye sorusunu sormuşuz. Hemen şöyle yapmış oluyoruz. Özdeş iki sarı bilye ve 3 mavi bilye. Yani özdeş oldukları için sadece renkleriyle farklılık oluşturuyorlar. Toplam kaç bilye var? 5 bilye var. O zaman 5 faktöriyel sıralayacağız. Sonra bu ikisinin yer değiştirmesi yani 2 faktöriyel çarpı bu üçünün de yer değiştirmesi 3 faktöriyel bizi farklı bir yerleşime sevk etmediği için bunları böleceğiz ve sonucumuz bu olmuş olacak. 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel 2 olduğu için 2 çarpı 3 faktöriyel. Bunlar gitti. 5 çarpı 4 20, 2'ye bölersem 10 farklı şekilde sıralayabiliyormuşum diyoruz.
Şimdi aynı mantık, bu sayının rakamları yer değiştirerek kaç adet farklı sayı yazılabilir diyor. Kaç tane sayımız var elinde? 2, 3 daha 5, 3 daha 8. 8 faktöriyel bölü 3 tane 1, 3 tane 4, 2 tane 6 var. Bunun sonucu bizim kaç farklı sayı yazdığımızı bize göstermiş oluyor. Bir sonraki soruya geçersek, atalet kelimesinin harfleri yer değiştirilerek A ile başlayan ve L ile biten kaç farklı anlamlı ya da anlamsız kelime yazılabilir? Şimdi burada A'lar iki tane varmış gibi gözüküyor ama burada olay şu. Bize A'la başladığını söylediği için 3, 4, 6 sanırım kelime var. Harf var pardon. A'la başladığını söylediği için bir kere A'yı buraya yazdım bir tanesini. Hangisini yazdığım önemli değil, bir tanesini yazdım. L'yi de yazdım. Şimdi ben burayı sıralayacağım. Çünkü bu A ve L sabit. O zaman A'nın biri gitti, L de gitti. Dolayısıyla ben T, A, E, T'yi sıralayacağım buraya. O zaman burada sıraladığım yer ne? 4 tane yer var. 4 faktöriyel bölü aynı kaç harf var? 2 sadece T'ler var. Dolayısıyla 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel olmuş oluyor. Yani 24 bölü 2'den 12 tane farklı kelime yazabiliyormuşum diyorum. Yani bu A 2 tane varmış gibi gözüküyor ama onu kullandığım için burada bir daha bölmeme gerek yok. Son sorumuza gelecek olursak. Bu soruda her ne kadar tekrar permütasyon gibi gözükmese tekrar permütasyon. Neden? Şimdi A noktasında harekete başlayan bir hareketli çizgilerin üzerinden gitmek şartıyla en kısa yoldan B noktasına kaç farklı yoldan gidebilir? Şimdi B'ye varması ne yapması lazım bu vatandaşın? Sırası önemli. Yani şöyle yapması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere sağa gitmesi lazım. 5 sağa. 3 kere de aşağı gitmesi lazım. Yani 8 hamle yapması lazım. Ve bu 8 hamlenin 5'i sağa, 3'ü aşağı olması lazım. Dolayısıyla bu şu şekilde düşünün. Yani 5 tane S, 3 tane A'yı sıralıyormuşum gibi düşünün. Yani ne olmuş oluyor? 8 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel olmuş oluyor. İkinci soru ise C noktası uğramak şartı demiş. Yani önce C'ye uğrayacağız. C'ye uğramak için 1, 2, 3, 3 sağ 2 aşağı yapması lazım. 3 artı 2 yani 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Sonra çarpı, çünkü V, C'den sonra aynı şekilde B bu kombin yapmak gibi bağlıyoruz çünkü. 1 aşağı 2 sağ yani 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel olmuş oluyor. Bunun cevabı da. Bunları sadeleştirirsek 5 faktöriyel 120, bu da 4 bölersek 30 farklı yoldan gidebiliyormuşuz. Ha, bunu da yapalım isterseniz farkını görelim. 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel. Bu 5 faktöriyel gitti. Bu da 6 olduğu için bu da 56. Gördüğünüz gibi direkt 56 iken C'ye uğramak şartıyla daha azaldı bizim seçeneklerimiz. Sayma ve permütasyon da bu şekilde genel itibariyle. Bundan sonraki konumuz kombinasyon işleyeceğiz. Sonra binom işleyeceğiz. TYT ile AYT'yi birbirine bağlıyoruz. Sonra AYT derslerimize de başlayacağız. Kolay gelsin.